Nesil endişesi. Değil mi? Bu başlıkta bir de kitap var değil mi? Küçük bir kitapçı, kitapçık var hocam, hocamızın. Nesil endişesi istiyor Kur'an-ı Kerim bizden. Tahrim suresinde buyuruyor ki Allahu Teala Ya eyyühellezine amenü, ey iman ettiğini söyleyenler, gu koruyunuz, enfüsekum ve ehlikum naran, kendiniz ve ailenizi öyle bir ateşten koruyunuz ki yakıtı insanlar ve taşlardır. Yani Kur'an-ı Kerim bize bir annenin ve bir babanın tanımını yapıyor. Anne baba sadece çocuğunu yediren, içiren, okula gönderen değildir. Onu ateşten koruyandır. Eğer bir anne baba çocuğunun sadece dünya istikbalini düşünüyor da sabah namazını kaldırmayı düşünmüyorsa, ne bileyim işte ibadetlerinde devamlı olması için elinden geleni yapmıyorsa onu ateşten korumuyor demektir. Ve o gün ne olacak kıyamet günü? يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ ve ümmihi ve benihi ve sahibetihi diye devam ediyor ayet-i kerimede. O gün kişi annesinden babasından kaçar. Niye kaçar? Çünkü hukuk gerçekleşmemiş. Herkes kaçmaz. Annelik babalık hukuku gerçekleşmeyenler evladından kaçar. Niye? Zaten benim derdim bana yetiyor. Bir de şimdi ne yapacak? Oğlan benim yakama yapışacak. Baba gel, sen beni gitar kursuna gönderdin. İngilizce kursuna gönderdin. Matematik kursuna gönderdin. Ama sen benim Kur'an öğrenmemle hiç ilgilenmedin diye orada babasının yakasına yapışır diye babası evladından o gün kaçacak. Burada Allahu Teala şeytanın çocuklara ortak olduğundan bahsediyor bir ayet-i kerimede. Diyor ki haydi onlardan gücünün yettiğinin ayağını çağrınla kaydır. Atlıların ve yayalarınla onların üzerine yürü. Onların mallarına ve evlatlarına ortak ol. Onlara vaatlerde bulun. Evet. Allah-u Teala diyor ki şeytana, gücün yetiyorsa ne yap? Kulların üzerine saldır, tamam. Atlıların ve yayalarınla hücum et. Onların mallarında ve çocuklarında onlara ortak ol. Yani eğer çocuğu Allah'ın tarif ettiği gibi bir anne baba yetiştirmiyorsa o çocuğun ortağı kimdir? Bir velisi sensin. Bir velisi de kim o çocuğun? Şeytan. Malın var, hayrını yapamıyorsun. Bir sahibi sensin, bir sahibi de kim? Şeytan. Evet, kardeşle ortak olunur, güzel bir şey. Ortakla ortak olunur yabancı adamla ama şeytanla ortak olmak ortaklıkların herhalde en kötüsü ve en berbadı olsa e, gerektir. O yüzden Allahu Teala bizden e, evlatlarımıza e, dikkat etmemizi ve bir nesil endişesi içerisinde olmamızı bizlere e, Kur'an-ı Kerim'de emrediyor. Malum İbrahim Peygamberimizin uzun zamanlar çocuğu olmaz, olmaz, olmaz duası vardır Kur'an-ı Kerim'de. Allah'ım bana illa bir evlat ver demez. Der ki Rabbi hebli mine salihin. Allah'ım bana vereceksen salihlerden bir evlat ver der. Ve onun salih olup olmadığı da ortaya çıkar. Değil mi? Kurban ettiğini rüyasında gördüğünde evladına hatırlatır. Ve İsmail peygamber baba sen çıldırdın mı? Ne yapıyorsun? Olur mu böyle bir şey demez. Der ki seteciduni inşallahü me'as sabirin. Baba inşallah ben sabredeceğim. İnşallah ama o kaydı koyu kolay değil. Bıçak boynuna gelirken boynunu kaçırmamak kolay bir şey değil.